Türkiye pratiğinde ve dünya pratiğinde birçok durumda onlar artık bana göre solda değil, siyaset sahnesinin sağında ya da hatta epey sağında yer alabiliyorlar. Ama burada dediğim gibi terminolojik açıdan bir problem, bir illüzyon karşımıza çıkıyor. Şimdi ben dolayısıyla sol derken daima Marksizm ya da sosyalizm kökenli, o kökenden gelen bir şeyden, akımdan bahsetmek istiyorum. Bu Marksizm veya sosyalizm geleneğinin, Marksizm veya Marksist sosyalizm geleneğinin şöyle bir özelliği var: çok teorik ve teorisist olması. Marksistler, sosyalistler için teori, büyük harf T ile yazılmış bir teori, başka hiçbir ideolojik politik akımda olmadığı derecede önemli. Marksizm daha doğuşundan itibaren, 19. yüzyıl ortalarında doğuşundan itibaren kendini bütün diğer fikir akımlarından, bütün diğer ideolojik tandanslardan çok belirgin bir şekilde ayırmış durumda ve çok kendine özgü bir takım alt teoriler yaratmış durumda. Yeryüzünde başka hiçbir düşünce akımı veya ideoloji için tamamen kendine özgü bir felsefe teorisinden, tamamen kendine özgü bir tarih teorisinden, tamamen kendine özgü bir ekonomi teorisinden ve tamamen kendine özgü bir siyaset ve insanlığın geleceği teorisinden söz edilemez. Kemalizmin ayrı bir felsefesi ya da ayrı bir tarih görüşünden söz etmek ya da milliyetçiliğin herhangi bir ayrı ve özgün felsefesinden veya tarih yorumundan veya ekonomik analizinden söz etmek mümkün değil. Olsa olsa çok daha informel ve çok daha gevşek dokunmuş bir şekilde tercih ettiği politikalardan veya ekonomik politikalardan söz edilebilir. Ama Marksizmin öyle bir kendine has felsefe teorisi, diyalektik materyalizm, öyle bir kendine has tarih yorumu, tarihsel materyalizm, öyle bir kendine has ekonomi yorumu, emek değer ve artı değer teorileri etrafında örülmüş bir Marksist ekonomi politik vesaire var ki, Marksizm öyle özel teorik paketler ve avadanlıklarla birlikte geliyor ki, benzeri başka hiçbir düşünce akımında yok ve Marksizmi başka herhangi bir ideolojiden çok daha fazla sert çekirdekli kılıyor.
19. 20. yüzyıl tarihinin esas olarak üç büyük ideoloji, liberalizm, nasyonalizm veya milliyetçilik ve Marksizm veya sosyalizm arasındaki mücadele ve karşılıklı etkileşimlerle şekillendiğini kabul edersek, bu üç büyük ideolojinin 19. 20. yüzyıl tarihini hemen tamamen kapladığını kabul edersek, bunlar arasında açık arayla en teorik olan, mukayese kabul edilemeyecek ölçüde diğerleriyle Marksizm. Ve bu şöyle bir şey yaratıyor. Marksizm veya sosyalizm geleneğinden gelenler açısından bu çeşitli biçimlerde yansıyor mesela. Sosyalizm herhangi bir ülkede ilk adımlarını atmaya başladığında, diyelim ki 19. yüzyıl sonlarında 1880'lerde ve 1890'larda Batı Avrupa'dan başlayıp Almanya üzerinden geçerek Rusya'ya yayılıyor. Veya 20. yüzyıl başlarında Çin'e yayılıyor. Ya da mesela yeni bir kuşak ilk defa bir takım gençler Marksizmle, sosyalizmle tanışıyor. Hoş, artık bugünümüz dünyasında önemli olmaktan çıktı ama 1950'lerde, 60'larda, 70'lerde çok önemliydi. Mesela benim kuşağım için çok önemliydi. Ne yaparsınız? İlk adım nedir? Mutlaka bir Marksist klasikleri okuma grubuna dahil olursunuz. Bir teorik okuma grubuna dahil olursunuz. Yani Marx'ın ilk eserleri, ücretli emek ve sermaye, ücret, fiyat ve kar veya oturup Komünist Manifesto'yu birlikte oturup tartışmak ne demek istiyor diye, dahası en önemlisi Kapital'in birinci cildini okumak en azından veya Lenin'in veya Mao'nun veya Stalin'in eserlerini okumaya tartışmak, okuyup tartışmaya çalışmak ama en önemlisi 19. yüzyıl Marksizm klasiklerini okumak ki bu diyalektik materyalizm neymiş, tarihi materyalizm neymiş, emek değer ve artı değer teorileri neymiş bir parça anlayalım. Başka hiçbir düşünsel veya siyasi akıma intisap ederken böyle bir rahle-i tedristen geçilmiyor. Böyle bir özel tezgahtan, böyle bir teorik öğrenme sürecinden geçilmiyor. Bunun döne döne aynı noktanın altını çizmek için söylüyorum. Bu şöyle bir şey de yaratıyor. Bu teorik perspektifler nesiller boyu, kuşaklar boyu genç Marksistlerin, sosyalistlerin kafasında yer ediyor.
Kemikleşiyor, bir takım temel inançlara, temel ilkelere dönüşü anladıkları kadarıyla. Artık ne kadar ciddi okudular veya ne kadar kulaktan dolma bilgiler edindiler, o başka bir şey ama sonuç olarak Marksizm ve sosyalizm geleneğinden gelen insanlara bakıyorsunuz, bir şekilde kafalarında bir takım teorik önermeler, belirli bir teorik hazine, belirli bir teorik korpus çok güçlü bir şekilde yer etmiş. Ve ondan sonra hayatta, dünyada, kendi yaşamlarında, değişen pratikler içinde karşılaştıkları her şeyi o teorik edinimlere, yanlış veya doğru, o teorik edinimlere göre yargılamaya başlıyorlar. Şurada teori var, şurada hayat var. Hayatın getirdiği her şey o teorik edinimlerin prizmasından süzülmeye başlıyor. Bu bir parça, bu karşılaştırma çok yapılmıştır ama ben de artık çok kuvvetle kabul ediyorum ve bunu yapacağım. Bir parça büyük tek tanrıcı dinlerin kutsal kitapları gibi bir şey yerine geçiyor Marksist teori. Yani yeni bazı olgularla, yeni bazı fikirlerle vesaire karşılaştığında Tevrat'a uygun mu değil mi, Kur'an'a uygun mu değil mi, veya İncil'e uygun mu değil mi? Uygun değilse ne yapacağız? Nasıl, helal nedir, haram nedir? Ya da Yahudilikte koşer olan, kaşar olan nedir, ne değildir? Bir şekilde teorinin süzgecinden geçirilip helalleştirilmesi veya kaşarlaştırılması veya haram diye reddedilmesi gerekiyor bir noktada. Şimdi bu genel gözlemlerden sonra Marksizmin veya sosyalizmin teorik avadanlığında o gelenekten gelen insanları komplo teorilerine ya da belirli bir tür komplo teorisine veya bir komplo teorileri öbeğine yatkın hale getiren özellikle ne gibi teorik strüktürler var? Bunlar üzerinde durmak istiyorum. Benim kanımca bir kere 19. ve 20. yüzyıl Marksizmi ya da Marksizm-Leninizminden gelen üç önemli teorik ayak ya da kaynak var ve bunun üzerine bir de solun son 20-30 yıldaki yenilgisi biniyor. Ve ilginç bir şekilde eklemleniyor bunlar birbirine. Ama önce o teorik kaynaklar üzerinde duracağım.